Sayın Okul Müdürüm, müdür yardımcılarım, sevgili öğretmenlerim ve değerli konuklar. Hepiniz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü törenimize hoş geldiniz. Bugün Ulu Önder Atatürk'ün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Millet Mektepleri Baş Öğretmeni unvanını aldığı gündür. Bugün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen birden beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bugün tüm öğretmenlerimize kutlu olsun. Sizleri baş öğretmen Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş öğretmen, öğretmenlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Güneş değil, güneş.
Eğer yapabilirsen ona kitapların mucizelerini öğret. Fakat ona sessiz zamanlar da tanı. Gökyüzündeki kuşların, güneşin yüzü önündeki arıları ve yemyeşil yamaçtaki çiçeklerin edebi gizemini, okulda hata yapmanın hile yapmaktan çok daha onurlu olduğunu öğret ona. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okulumuzun sekiz D sınıfından Asel Belemir Tarımcıları davet ediyorum.
Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Okuma ve yazma öğretmek, eğitim öğretim işlerini yürütmek öğretmenlerin görevidir. Öğretmen bilgisi, erdemi, layık ve çağdaş düşüncesiyle çevresini eğitir, aydınlatır, her yönüyle çevresine örnek olur. Atatürk öğretmenlik mesleğini çok sevmektedir. Her fırsatta öğretmenlik yanının ağır bastığını vurgulamaktadır. Atatürk bir eğitim bakanı olmadı. Fakat ondan daha yüce bir görevi üstlendi. Milletin baş öğretmeni oldu. Atatürk yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde yazı tahtasının başına geçip Türk alfabesini öğretti. Bundan sonra da ona baş öğretmen unvanı verildi. Atatürk her alanda, her konuda bu milletin baş öğretmeni oldu. Atatürk bir, devlet, bir devlet başkanından beklenenden daha çok önem vermiştir eğitime. Yüzyıllar boyu bilgi ışığından yoksun kalmış toplumun kurtuluşu ancak eğitimle mümkündür. Atatürk bunu çok iyi anlamış bir devlet adamı olarak milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğitimciden yoksun bir millet daha millet adını alma yeteneğini kazanmamıştır diyor. Bir Hint ozanı da bu konuda şöyle diyor. Öğretmenler yetiştirme ve eğitme görevlerini tam yapmazlarsa ülke için yıkım olur. Unutulmamalıdır ki en yüce yatırım insana yapılan yatırımdır. İnsanı gerektiği gibi eğitemeyen toplumlar uşak olmaya mahkumdurlar. Bunun aksi eğitilmiş, çağdaş toplumlar özgür ve bağımsız olurlar. Böyle bir toplumun temel taşı da öğretmenler ve eğitimcilerdir. Atatürk'ün dediği gibi yeni nesil öğretmenlerin eseri olacaktır. Saygıdeğer öğretmenlerim, hepinizin bu mutlu şeref gününü kutlarken bu kutsal mesleğe yıllarını vermiş tüm öğretmen, öğretmenlerime gönül dolusu saygılarımı sunarım.
Ona nazik davran fakat kucaklama. Çünkü ateş çeliği saflaştırır. Bırak sabırsız olacak kadar cesarete sahip olsun. Bırak cesur olacak kadar sabrı olsun. Sayenizde Öğretmenim adlı video ile öğretmenliğin görünmeyen çabasını ve öğrencilerin hayatına dokunuşunu izliyoruz.
Son zamanlarda çok stresli. Oysa çok yetenekli. Yolu açık. Ama önce heyecanını yenmemiz gerek.
Başarmayı o kadar istiyor ki. Çok azimli. Ama son günlerde fazla yordu kendini. Ona doğru bir yol çizmeliyiz.
Bu aralar çok dalgın. Bir sıkıntısı mı var acaba? Halbuki geleceği çok parlak. Onun ışığını ortaya çıkarmalıyız.
Biraz daha kendine güvenirse çok iyi olacak. Kelimeleri ustaca kullanıyor. Bunu da kesinlikle okumalı. Bence tam ona göre.
Biricik evlatlarımızın geleceği için bir anne bir baba şefkatiyle emek harcayan tüm öğretmenlerimize. Sayenizde öğretmenim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Şimdi sizlerle Sevgili Öğretmenim adlı şiiri özel eğitim sınıfı öğrencimiz Fatma Zehra Bal ve Ahmet Aydoğan sınıfı öğrencileri beraber okuyacaklar. Arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum.
Sevgili öğretmenim, sevgisinin sonu yok, kalbinin şefkati çok, gönlü büyük, gözü tok. Sevgili öğretmenim, bilgisi ışık saçar, gözleri gönül açar. Gön, gönül açar, ruhum sevinçten uçar. Sevgili öğretmenim, bekliyoruz, yor, yorun, yoruz, yolunuz sağlık, sağlık solunuz, uzat bize kolunu sevgili öğretmenim.
Toplandık dizi dizi, dev okşuyor hepimizi, sensin okutan bizi, sevgili öğretmenim. Doğru yol gösterirsin, okutur eğitirsin, bize bilgi verirsin, sevgili öğretmenim. Seni candan severiz, saygı duyar veririz, ellerinden öperiz, sevgili öğretmenim.
Dedim ya, bir kor düşmüş yüreğime yıllar önce. Osman dayıyı uğurlarken yakılan anıtlara, Elif kızın düğün zılgıtlarına tanık olmuşum. Kara tahtalar dile gelmiş anlattıklarımla. Umutlarım yeşerip çiçek açmış nice baharlarda. Sizinle acıkmış, sizinle doymuşum. Değerli dinleyicilerimiz, şimdi de yedi C sınıfı öğrencilerini oratoryo gösterilerini sunmak üzere sahneye davet ediyorum.
Ulusları kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenlerden, eğitimcilerden yoksun bir ulus henüz ulus adını alma yeteneğini kazanmamıştır.
Biz Atatürk gençleriyiz.
Öğretmenler, yeni nesil sizin nesliniz olacaktır.
Senden öğrendik öğretmenim. Vatan için çalışıp, vatan için yaşamayı. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında değil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Biz öğretmen olmak istiyoruz.
Açıyorum yoklama defterini. Yeni derslerimize başlamadan önce ses versin. Dün, bugün, yarın sınıfımızda görününce.
İbn Sina! Burada!
Mevlana!
Burada!
Hacı Bektaş Veli.
Burada! Farabi. Burada! Ayşeler, Fatmalar, Mehmetler. Burada! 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 Geçmiş, bugün, gelecek. Burada! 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 Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk. Burada! Biziz! Burada!
Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Benim asıl anlatılacak yanım öğretmenliğimdir. Topluma, milletime ben öğretmenlik yapabiliyorsam beni onunla anlatın. Yoksa kazandığım zaferler, yaptığım öteki işlerle beni anlatmanız pek mühim değildir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi de beş H sınıfının meslekler ile ilgili hazırladığı gösteriyi izleyeceğiz. Arkadaşlarımızı buraya davet ediyorum.
Ben bir periyim. Bugün burada toplanmamızın sebebi bu güzel tacı en değerli mesleği yapan kişiye vermek. Şimdi bana ne iş yaptığınızı anlatın bakalım. Ben bir doktorum. Hastalarınızı iyileştirir, onlara şifa bulurum. O taç benim hakkım, onu bana verin.
Ben bir avukatım. Davalarınıza bakar, sizleri savunurum. Haklıyı haksızı ayırt ederim. O taç benim hakkım, onu bana verin.
Ben bir terziyim. Elbiseler diker, sizlere yakışanı bulur, sizleri giyindiririm. O taç benim hakkım, onu bana verin.
Ben bir şoförüm. Sizleri istediğiniz yere taşır, sevdiklerinize kavuştururum. O taç benim hakkım. Onu bana verin.
Ben bir aşçıyım. Sizlere güzel yemekler yapar, sizleri ben doyururum. Ben olmasam sizleri kim doyuracak? O taç benim hakkım. Onu bana verin.
Ben bir mühendisim. İcatlar ve araştırmalar yapar, insanlığa yardımcı olurum. O taç benim hakkım. Onu bana verin.
Ben bir hemşireyim. Doktorların ve hastaların en büyük yardımcısıyım. Ben olmasam hastalar ne yapar? O taç benim hakkım, onu bana verin.
Ben bir marangozum. Masalar, dolaplar yapar satarım. Evinizin bütün ihtiyaçlarını ben karşılarım. O taç benim hakkım. Onu bana verin.
Ben bir veterinerim. O güzel canlılara bakar, iyileştirir, yüzünüzü güldürürüm. O taç benim hakkım. Onu bana verin.
Ben bir kaymakamım. İlçenizi idare eder, sizleri yönetir, her sorunuzla ilgilenirim. O taç benim hakkım. Onu bana verin.
Ben bir polisim. Güvenliğinizi ben sağlarım. Ben olmazsam sizleri kim koruyacak? O taç benim hakkım. Onu bana verin.
Ben bir öğretmenim. Sizlere okumayı yazmayı bizler öğrettik. Bizler olmasak siz nasıl eğitim alırdınız? O taç benim hakkım. Onu bana verin. Evet, hepinizi dinledik. Tüm meslekler insanlığa yararlı ve faydalı mesleklerdir. Ancak bu tacı hak edenin bizleri eğiten, cahillikten kurtaran öğretmenin olduğunu düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Şimdi de altı A sınıfı öğrencilerimizi şarkılarını seslendirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Hocam merhaba.
Eskileri, yenileri, öğret bana, öğret bana, bir yol göster geleceğe. Bilgi sende, ışık sende, doğru sende, inanç sende, sevgi sende, görgü sende, sabır sende, güzel sende. Öğretmenim, öğretmenim.
Programımız burada sona ermiştir. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
İyi insan nasıl olur? Eğitmenim.